Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm. Şu an Giresun Görele Tepeköy Diktaş mevkiinde Diktaş'ı tanıtacağız.
Dokuz göz mevki.
Yeri Dokuzköy mevki.
Dokuz göz mevki.
Evet, şimdi şimdi gezerek göstereceğiz size.
Ee, şimdi şimdi bu tarafta eskiden e, orman yoktu.
Gel, buyurun.
Aynen bu şekilde böyle. Aha, böyle otlar vardı.
Şöyleydi.
Heh.
Yeri şöyleydi.
E, zamanla orman oldu. Tabii e, orman olunca da oraya giremiyoruz. E, balta girmemiş şekilde büründü. Bu taraf zaten da az bir ormandı.
Bu taraf zaten orman.
Orası da orman oldu tekrar.
Burada güllükler, dikenler var.
Şu anda yanımızda şey var. Zıpın çiçeği veya güzel kokulu çiçeklerimiz var. Onları göstereceğiz.
Şu an bu bu güllük, bunun adı.
E, bu eğrelti otudur.
Eğrelti otu güllük.
İşte bunu tanıtıyorduk az önceki videomuzda belli. Bunu e, kışın bu kurudu, kuruduğu zaman şu şekil alıyor.
Evet.
İşte bakın.
Evet, şu şekil.
Yani şu şekil bunu aynen he, bu e, hayvanların e, altları tahriş olmasın diye bunu hayvanların altına sermek suretiyle kışın bunda yararlanıyoruz.
Aynı bu şekil alıyor ve bunu ineğin altına sererek, hayvanların altına sererek
Bunun e, özelliği budur.
böyle bir faydası var.
E, bunun e, bunu e, büyük şehirlerde de manavcılar kullanmakta. Karpuzların, meyvelerin e, altlarına sererler. Çünkü çürümesin ya da bir tahriş olmasın diye, yani ezilmesin diye. Ben daha çok görmüştürüm. Gördüm yani, gözümle gördüm. Ama tabii ki bunun vatanı, yani bunun bulunduğu yerler buralarda daha çok bulunmaktadır.
Siz şimdi siz şimdi şu soruyu soruyorsunuzdur.
Şehirlerde bunlar olmaz. Heh, şimdi kızıl ağaç. İşte kızıl ağaç görüyorsunuz.
Siz, siz şu an şu soruyu soruyorsunuzdur.
Kızıl ağaçlar bulunmaktadır.
Adı Diktaş. Neden Diktaş diyorsunuzdur?
Dikili olduğu için.
Şimdi evet, şu taşı görüyorsunuz işte. Şöyle bu dik, bunu bu yüzden işte bu taş yüzünden buranın adı Diktaş. Bu yüzden.
Diktaş mevkisi. Şu taraf sisli olduğumuz için orası gözükmekte.
Sisli olduğu için gözü gözü görmesi gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Aslında devamında bir yer var. Diz çubuk adında.
Buranın sahilden yüksekliği altı yüz metre. Yani rakımı altı yüz metre.
Aslında burası Karadeniz gözüküyor.
Uzaklığı yedi kilometre.
Karadeniz sahili gözüküyor.
Bulutlar açıldığı zaman buradan bakıldığında deniz gözüküyor.
Sis açıldığı zaman deniz gözüküyor.
Daha çok buraya piknikçiler gelir.
Evet, ziyafetçi deriz.
Gezerler, dolaşırlar, ziyafetçi deriz biz onlara.
Şu an gelin beraber şuraları gezelim.
Yani şimdi şu en çok merak edilen bir yer var.
Dayı, şu ağacın adı ne?
Onu gösterelim. Gel. Gelin kameraman beyefendi, hanımefendi.
<laughs> Evet.
Ee, şimdi şu an gidiyoruz oraya.
Şu an bura neden bura neden çukur diyeceksiniz.
Heh. Şimdi burada eskiden bir zamanlar bin dokuz yüz seksen beş yıllarında mile oynanırdı.
Böyle. Böyle. İşte bu.
Karşılıklı mile, mile yatağı.
Misket, misket.
Heh, tanıt.
Böyle misket oynar, oynarlarmış.
Ama misketlerimiz tahtadandı, ağaçtan, şimşir ağacından yapılma, büyüktü.
Evet. Kendi yapım, yapım, yapımdı. Kendi yapımımızdaydı.
Dayım, dayımlar oynarmış.
İşte burası böyle kaldı.
Dayım oynarmış arkadaşlarıyla. Tabii ben oynamadığım için.
Senin doğumun daha geç olduğu için bin dokuz yüz seksen beş, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan yıllarında olmuştur bu olaylar genelde.
seksen altı, doksan ve doksan ve seksen altı yılları arasında olmuştur.
Ondan sonra da zaten bitti burası. Yani şu şekile büründü. Burası toprak sahaydı yani. Eskidenki stadyumlar gibi topraktı. E, he, kum, kuma benzemiyor.
Topraktı, kumdu, kum. Res, topraktı.
Topraktı yani. Böyle beton şeklinde topraktı. Topraktı. Öyle gene tabii güzel oynanıyordu.
Dayı, beni çek.
Bu sonradan dikilme.
Çekmiyor.
O ağaç sonradan dikilme.
Evet, bu ağaç. Adı ne bu ağacın? Ben bilmiyorum bu ağacın adı ne.
Ağacı tanımamaktayız ama değişik kavak ağacına benzemekte. Şimdi başka bir yere, özel bir yere gitmekteyiz.
Özel bir yere, daha başka bir Diktaş'ın özel bir yerine doğru gideceğiz.
Şimdi Stobe ile sonra devam ederiz.